Arkadaşlar merhaba. 56'lık kuluçka makinemize bıldırcın yumurtası koymuştuk. Bugün 16. gün. Gördüğünüz gibi çıkıma alacağız şimdi bunları. Bir yandan da hızlıca döl kontrolü yapacağız. Şimdi makineyi bir kapatayım. Şimdi önceki videolarımızı izleyen olduğumu bilmiyorum. Yumurtaları biyollere doldurduktan sonra böyle üstten yumurta da koyduk. Yani fazladan koymuş olduk. Bir denemek amaçlı. Birkaç tane şöyle araya girip kırılanlar oldu. Sonradan böyle bir karton koydum. Sağa sola gitmesin diye. Biraz faydası oldu bu kartonun. Kaç tane bilmiyorum. Şu üstte de bir 30 taneye yakın var. Yani 90 tane yakın yumurta var. Onlarda da yavru oluşmuş mu? Onlara da hızlıca bakacağız. Şimdi makinamızı kapattık. Bir yandan bakmaya başlayalım. Arkadaşlar şimdi döl kontrolü bir önden bir bakalım dedik. Biraz zor oluyor gibi. Yumurtalarımız da bayağı dolu. Hatta şurada birkaç tanesi çatlamış. İçinden de ses geliyor, gösterebilirsem. Bakın şurada. Şöyle daha net gözüküyor. Yani çatlatmaya başlamışlar. Hatta birkaç tane de gözümüzün önünde denk geldi. Böyle yumurtalara vuruyorlar. Ben direktmen sayacağım. Kaç tane yumurta olduğunu tam bilmiyordum. Şimdi 4 tane şuraya koydum. Üsttekileri bir sayayım hızlıca. Şuradan 2 tane almıştık. Onların yerine bir koyayım şöyle. Yani birkaç tane çatlayan fark ettik. Üsttekilerde de hatta yavru var. 2, 5, 6, 6, 7. Hatta şurada da çatlatmış. Bakın arkadaşlar şurada çatlatmış. 8, 8, 10. Belki sabaha kadar çıkım olur. Bugün 16. gün. Yani tam 16 günü doldurdu. Hatta belki birkaç saatte geçti diyebilirim. 13, 13, 3, 6, 9, 13, 15. Şimdi üstteki yumurtaları sayıyoruz. Kaç tane koymuşuz? 56'lık makinemize fazladan. 15, 15, 17, 17, 20, 20, 23, 23, 25, 25, 26, 27, 29, 32, 32, 35 tane fazladan yumurta koymuşuz. 56 tane de burada. 91 adet yumurta var arkadaşlar. 91 adet yumurtadan 92. Bir tane de buradaymış. 92 adet yumurta var. Dediğim gibi böyle viyolleri doldurduktan sonra şuradaki hareket etti arkadaşlar. Büyük ihtimal çıkmaya çalışıyor, vuruyor. Çatlatmış mı diye bir baktım. Daha yok. Birkaç tane böyle şurada yine vurdu bir tanesi. Yani bugün sabaha çıkmaya başlayan olacaktır mutlaka. 92 adet yumurtamız var. Bir önceki çıkımda 56 adet yatırmıştık. 50 tane çıkım olmuştu. Şimdi fazladan viyollerin üstüne koyduk. 92 adet yumurtadan sizce kaç tane çıkar? Ben topluca çıkım bittikten sonra toplam kaç çıkım oldu hepsini paylaşacağım. Şunları üste koyduğum yumurtalar. Bunları da viyolden çıkarıp çıkımı alacağız şimdi. Şimdi viyoldekileri de çıkaralım. Çıkımı alalım arkadaşlar. Dediğim gibi çatlayanlar var. Hatta yine şurada bir tane bakın. Şöyle çatlatmış. Şimdi bunları çıkıma alalım. Evet arkadaşlar. Dün bıldırcınlarımızı çıkıma almıştık. 92 adet yumurtamız vardı. Bugün 17. gün olacak. Yani 2-3 saat 17. gün olacak. Bildiğiniz gibi bıldırcınlar 17-18 günde çıkıyor arkadaşlar. Şimdi makinamızın başına geldim. Dün nemi yükselsin diye su koydum. Biraz ısıyı düşürdüm. Yani nemi 70'lerden yukarıya çıkardım. Çıkım anında nem yüksek olacak. Bilginiz olsun. Isıyı da arkadaşlar 37,5, 37,4 bu civarlara kadar düşürün. Şu an makinamızı bir bakalım çıkım olmuş mu? Çünkü dün bayağı çatlayan yumurta vardı çıkım aldığımda. Zaten döl kontrolü yapmadan hızlıca aldım. Şimdi şöyle bir makinamızı kapatıp hızlıca çıkanları ana kucağına alacağım. Çünkü bayağı bir yumurta var. Maşallah arkadaşlar, gördüğünüz gibi bayağı bir çıkım olmuş. Yani şöyle toplayanları, kendinde olanları alalım. Şöyle bakalım. 2, 4, 4, 4, 6, 8, 10, 11, 11, 13, 13, 15, 15, 17, 18, 20, 22, 23, 24, 25. Yani şu an daha var içinde 2, 4, 5, 6 tane var ama bunlar toplamışlar arkadaşlar. Bunları 2 dakika şuradan bir ana kucağına götüreyim. Evet arkadaşlar, onları şimdi ana kucağına aldım. Şu kabukları temizleyelim. Biraz bura rahatlasın. Şurada yeni çıkan var birkaç tane. Onlar biraz toplasın diye almayacağım. Gördüğünüz gibi. Şu an 25 tane ana kucağına aldığım var. Dün zaten belliydi yani, bayağı bir yumurta çatlamış. Çıkım olacağı belliydi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu an şöyle bayağı bir çıkım olmuş. Şimdi burada 2, 3, 4, 5, 6 tane de daha dışarıda var. Çatlayanlar da var arkadaşlar şurada. Bakın çıkmak üzere. Bu birazdan çıkar. Yani bayağı daha çatlayan da var yani. 6 tane şu an burada var. Bak bu da çatlamış arkadaşlar. Bu da çıkar birazdan. Yani daha bir bayağı bir çıkım bekliyorum açıkçası. Çünkü daha 18. güne kadar çıkım devam edecek.
Şöyle. Şu ikisi de iyi duruyor. İkisini de alalım. Çıkım devam edecek arkadaşlar. Şu an 31 tane çıkmış. Yine dediğim gibi çatlayanlar var. Bakın bu da çatlamış. Şimdi burası böyle kalsın. Kapatalım. Şurada şu biraz iyi duruyor. Şu da iyi duruyor sanki. Şu ikisini de alayım. Hatta yem bile istiyorlar arkadaşlar. Şu ikisini de götürelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ana kucağına aldım. Bir tane ampul yaktım. Zaten hava sıcak. Yeterli olacaktır. Böyle bir halı serdim. Yani rahat gezsinler diye. Çünkü yeni yeni yürümeye başlıyorlar ya. Şöyle yemlerini koydum. Hatta gelip böyle yemeye çalışanlar da var. Zaten bıldırcınlar bildiğiniz gibi biraz çabuk büyüyüp çabuk gelişiyorlar arkadaşlar. Yani 2 gün 3 gün içinde toparlayacaktır. Yani ölecekler olacak tabii ki. Ölecekler kendini belli eder 2-3 gün içinde. Biz bu süreçte bakmaya, dikkat etmeye çalışacağız. Elimizden geldiği kadar öldürmemeye. Yani bıldırcın çıkardıktan 2 gün 3 gün dikkatli olursanız çabuk toparlayacaktır. Şu anlık bir sıkıntı yok. 25 tane, 2 tane daha getirdim sonra 27 tane burada var. Makineden daha bugün akşama doğru çıkım olacaktır. Bu şekilde bekleyeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi genelde klasik bıldırcın, beyaz bıldırcın da var birkaç tane. Şimdi kapatalım buraya, bir de bunlara böyle bir ince bir suluk ayarlamamız lazım. Aşağıdaki suluğu getireyim. Bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şu an çıkım işlemimiz devam ediyor. 25 tane almıştık. 4 tane daha aldım. 29 tane civciv aldım. Şu an gördüğünüz gibi 17. gün oldu, geçiyor hatta. Daha bir iki gün falan çıkım devam edecektir. Çıkanlar varsa onları da alacağız. Ana kucağına bir bakalım hızlıca. Şöyle bir kapatalım makinamızı. Hızlıca bakıp çalıştıralım tekrar. Bayağı bir çıkım oldu. Gördüğünüz gibi yine çıkım olmuş. Kendine gelenler de var. Yeni çıkanlar da var. Şuradan Kabukları şöyle bir alalım. Gördüğünüz gibi şu bir yere çıkmış. Şunlar toparlanmış. Yani kaç tane oldu? Daha da çatlayanlar var. Bakın. Şurada biri yine çıkmak üzere. Şu çıkanları ana kucağına alacağım arkadaşlar. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir 10 tane ana kucağına alacağım var. Şu kendini toplayanları ana kucağına alayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi makinemiz bugün 18. güne yaklaştı. Akşama doğru 17. gün, yani 18. gün olacak. Şimdi yine çıkanlar varsa ana kucağına alacağım. 30 taneden fazla çıkım oldu. Bir bakalım bakayım. Makineyi kapatalım hızlıca. Çıkanları alalım. Gördüğünüz gibi yine çıkımlar olmuş. 2, 4, 6, 8, 9 tane daha bir çıkım olmuş. Şurada bir tanesi ölmüş. Şu kabukları toplayalım. Şurada da yine bir ölen vardı. Dün bunlar tam çıkmamıştı. Yine burada çatlayanlar var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın çıkıyor. Dediğim gibi çıkım devam edecektir. Bakın burada yine bir çatlayan var. Çıkım devam edecektir. Şimdi bu çıkanları ana kucağına alacağım arkadaşlar. Makinemizi tekrar çalıştıracağız. Daha bir bayağı yumurta var. Daha kaç tane çıkım olur bilmiyorum ama mutlaka çıkım devam edecektir. Çatlayanlar var çünkü daha makinenin içinde. Hatta bakın burada. Şunları çıkaralım arkadaşlar. Ana kucağına alalım.
Evet arkadaşlar. Bugün 19. günün sabahı gördüğünüz gibi. Dün birkaç tane çıkmıştı, yine onları da aldım. Bugün de bir bakacağız. Yarın büyük ihtimal kapatırım makinayı. Şu önce bir kapatalım, çıkım var mı bakalım.
Evet, 2 tane, 3 tane var. Bir tanesi de çıkmış ölmüş. Şurada bakın. Bunları da ana kucağına alacağım. Büyük ihtimal başka çıkım da olmayacaktır. Yine şurada bir iki tanesi kırmıştı, çıkamamış. Şurada bir tanesi ölmüş. Bir bakalım, bunları da ana kucağına alalım arkadaşlar. Yarın son kez bakıp çıkımı sonlandıracağım. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün 21. gün olmuş. Bayağı bir zaman da geçti. Bıldırcın yumurtası koymuştuk makinemize. Bugün kapatacağım. Birkaç tanesini kırdım. İçindekiler yaşamıyor. Şu an çıkmayanları sayıyorum. Şurada 3, 4, 8, 10, 13, 16, 19, 22, 25, 29, 30, 30, 35 tane çıkmayan var. 34 tane falan. 90 taneydi. Yani 60 taneye yakın bir çıkım oldu. Ölenler oldu. Bir 10 tane kadar. Büyük ihtimal bir 50'ye yakın bıldırcınımız var arkadaşlar. Onları da bir göstereyim. Makineyi bugün itibariyle kapattım. Şimdi ana kucağındaki aldığım bıldırcınları da göstereyim son durumunu. Gördüğünüz gibi bakın, bunlar çıkmış olan bıldırcınlarımız. Şöyle göstereyim. Şurada genelliği şurada. Yani 2-3 günlük falan oldular. Toplayanlar oldu. Daha biraz toplamayanlar da var. Biraz sürecektir toplamaları. Yine ara ara sizlerle paylaşacağım son durumlarını. Şuraya doğru gelseler net gözükecek. Gelmiyorlar. Yani şurada arkadaşlar. Geneli şurada bakın. Gördüğünüz gibi. Yani şu bir haftalık süreç önemli. Çabuk toplarlarsa bizim için iyi olacak. Çünkü bir haftalık süreçte biraz toplama evresi sıkıntılı oluyor. Hastalanan oluyor. Yemiyor arkadaşlar. Şu an bir sıkıntı yok. Birkaç tanesi böyle daha yeni çıktığı için tam kendine gelemedi. Onlar da gelecektir. Mesela şu küçük kendine gelemedi. İki tane üç tane var. Bir tanesi de böyle boynu yamuk gibi. O neden öyle oldu anlamadım. O da büyüyecek mi bilmiyorum. Onu da büyürse göstereceğim sizlere. Bakın orada bir tane var. Yeni çıktı.
Yani tahminimce 50'ye yakın var. Biraz şöyle bir hafta bir süre geçsin. Ondan sonra daha net belli olur. Büyüyecekler, büyümeyecekler. Çünkü bıldırcınlar biraz hassas olduğu için çabuk ölenler oluyor. Yemlerin de böyle attığım suları da var. Gayet toparlayanlar da var. Bakın şunlar toplamış, kanatlar da çıkmış. Bu şekil bekleyeceğiz arkadaşlar. Son durum ne olur göreceğiz. Buna benzer videolar için de takipte kalmayı unutmayalım. Bıldırcınların son durumunu da paylaşacağım sizlere arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.